Hacı Yakışıklı o bilgileri aldı. Onları da Hacı'dan dinlemek istiyoruz. Bu bilgiler ışığında da denklem nasıl ilerler bunu konuşuruz çok kısa. Buyur Hacı.
Teşekkür ediyorum. Bugün e, tabii şu anda Yeniden Refah Partisi görüşmesini bitirdi. Sonucunu bilmiyoruz. Bunun yanında bugün Büyük Birlik Partisi heyeti de bir görüşme yaptı. Onların da görüşmesi tamamlandı. E, HÜDA PAR heyetinin de bugün toplantısı vardı. Hatta HÜDA PAR açıklama yaptı. Bazı illerde e, HÜDA PAR Genel Merkez'den yapılan açıklama, e, bazı illerde e, ittifakı destekleyeceğiz ama genelde biz aday göstereceğiz diyorlardı. Ben de Zekeriya Yapıcıoğlu'na sordum. HÜDA PAR olarak bazı iller nereler, bunu bize açıklar mısınız diye sordum. Ee, HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu da şu anda ilk kez T V yüzde okuyacağınız şekilde e, İstanbul, Ankara ve İzmir'de Cumhur İttifakı adaylarını destekleyeceğiz dedi. HÜDA PAR iki bin yirmi dört Mart seçimlerinde İstanbul, Ankara ve İzmir'de Cumhur İttifakı'nı destekleyeceğini açıkladı. İlk kez de T V yüz ekranlarından duyuyorsunuz bu üç ilin e, olduğunu. E, bazı ilçelerde de yerel bazlı ittifaklar olabilir dedi. Bunun yanında diğer tüm yerlerde kendi ismimiz, adayımız ve logomuzla seçimlere gireceğiz dedi. Bugün Seçim Koordinasyon Merkezi'nin oluşturulması kararını aldık. Adaylarımız merkez yoklaması usulüyle belirlenecek dedi. Ve e, son günlerin e, en çok tartışılan konusu özerklik konusu vardı. Ben Sayın Zekeriya Yapıcıoğlu'na dedim ki söyleyeceğiniz bir şey var mı? Ekleyeceğiniz bir şey var mı? Sayın Zekeriya Yapıcıoğlu çok öz bir ifade kullandı. Özerklik gündemimizde yok, özerklik talebimiz de yok. Bu ifadeyi aynen kullandı.
Şeyi de